Aramızdaki diyaloğu bilmiyor. Bak o gün mesela telefonda konuştuğunu hatırlıyorsun değil mi? O gökbenekli kırganatları falan şu ana baba ebe dedeyi aldığımda.
He.
Telefonda ne dedi? Kamil abi bak tanıyor mu? Tanımıyorum. Sohbetimiz var mı? Yok. Abi şu para dedi. Gönder abi benim kuşlarımı dedim. Ya sen bu zamanlarda bana destek vermezsen başka ne zamanlara destek veriyorsun? Tamam mesela bak o bahsettiğin o şey vardı ya. Hangisiydi o mavi boncuklu?
Aha, aha.
Kanadinleli.
Sağ ayağında boncuğu var.
Sağ ayağındaki boncuk olan şu kuş değil mi?
Şu.
E şimdi mesela bak usta yeminle söylüyorum. Bak bu aralar he, bu aralar bak gerçekten yani şeyim sıkıntıda biliyor musun şu olayda.
Ha şu yenge.
Hani biraz önce anlattım sana. Eğer ki şayet namusumu şerefime yemin ediyorum. Şu kuşu ben kapının önünde kendim sen dediğin gibi ben uçurayım. Vallahi iş yok bak.
Bak uçur onu işte, onu diyorum abi bak bunları var ya bir tane benim kuşumdan ayırdı uçur ben sana diyorum bak.
Usta kurban olduğum. Ya sen beni anlamıyorsun. Vallahi hiç şey yapamadım ya. Ben paraya dayanamadım. Götürdüm götürdüm şey yaptım hiç ya. Bu sürü benim buradan kaç liralık kuş aldım? Allah için konuş.
Bak zaten şunları var ya bak hep ayaklarındaki boncuklar belli dişil erkekliği.
Hasan abi aleykümselam hoş geldin. Ares abi aleykümselam. Furkan abi hoş geldin. İbrahim Güldür abi aleykümselam. Abi şöyle biraz toparlanalım da. Şu Atilla amcam beni arayalı tam bir buçuk saat oldu. Vallahi bak bir buçuk saat oldu Atilla amcam beni arayalı. Bir buçuk saattirden beri şu gördüğünüz yaşlı kurtla mücadele veriyorum. Bu yaşlı kurdu anlatacağım size şimdi. Ee, kendisi de kendisi anlatsın zaten. Kral İbrahim abi hoş geldin. Bir buçuk saattirden beri mücadele veriyorum. Kıraç abi hoş geldin. Gültekin abi aleykümselam hoş geldin. Sefa getirdin. Allah razı olsun. Vallahi bir buçuk saatten beri mücadele veriyorum. Usta hiç bu zamana kadar böyle toplu kuş sattın mı?
Hayatımda verdim. Tek beyaz için çağırdım hepsini verdim.
Bak tek bir kuş için çağırdı bizi. Ee, izle satın al diye. Bir buçuk saattirden iki saatten beri biz burada bir mücadele ediyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Üstüne basa basa söylüyorum. Özellikle abiler. Aha ustam şimdi anlatacak. Ustamı da tanıtacağım size. Kendisini de kendisi tanısın. Ee, biz gizli kapaklı hiçbir zaman hiçbir şey yapmıyor. Ee, ustamın buradan çok ticaretimiz oldu. Gerçekten e, büyük ticaretlerimiz oldu. Ama hepsini ben kendim aldım, besledim, e, uçurdum. Ustamın kuşlarının bir özellikleri var. Onları anlatacağız size şimdi. Gerçekten e, bütün Türkiye şu an bu kuşları konuşacak. Ama tek kelime bir şey söylüyorum. Allah rızası için. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Beni kardeş biliyorsanız abi kuşları uçurun. Hala hazır kuşlar uçurun. Eğer ki şayet şu kuşlardan bana bir tane şöyle dönen olsun. Ya işte şöyleymiş böyleymiş diyen olsun. Kur'an namet çarpsın ustanın yanında söylüyorum. Ben bu işi vallahi sonlandıracağım. Billahi sonlandıracağım. Tillahi sonlandıracağım. O kadar büyük konuşuyorum. Usta selamünaleyküm ulan. Güneşe geçtin. Ay gibi yüzünü bir parlatmam lazım.
Olsun fark etmez ya.
Ee, usta çok güneşlesin. Şöyle gel. Şu tarafıma gel. Baba sen bu tarafa gel. Ustam oraya geçsin. Ha. Şöyle sen oraya tut. Ha.
Usta selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Şu ay cemalini görüyor musunuz? İki saattirden beri beni usta perişan etti. İki saattirden beri perişan etti. Usta selamünaleyküm. İşin gücün rast gelsin. Beni kırmadığın için de teşekkür ederim. Baba sen onu kapat. Ee, şuradan yavaştan usulca geç. Salmamızı al, şu ayağımızın dibine bir getir. Vallahi agalar hem selamınızı alak hem de e, ustamızı size tanıtırım. Usta kendini bir tanıt.
Kardeş ben Derya Bütün elli sekiz yaşındayım.
Heh.
elli yıldır kuş besliyorum.
Dur. elli yıldır kuş besliyor.
Ee, arkadaşa bir kuş vermek için çağırdım. Uçuruk seyrede al diye. Hepsini götüreceğim dedi. sekiz on tane yavru veriyorum.
Bu on kuşun kaç tanesi hazır emmi?
Bu on, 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 on tanesinin sekiz tanesi hazır. Yalnız baş ikide, baş üçte, ince tüyde.
Şimdi e, ustalar, abiler, Derya abim hemen şöyle kendimi de bir çevireyim, anlatayım. Derya abim bizim bu alaları, kırganatları, o zorlu mücadele sonunda ustam hiçbir zaman kırmadım ben de. O Antalya'dan getirttirdiğimiz kuşların, o alaların torunları.
Hep, alaların hep torunlar işte bunlar. Hep torunları.
O benim şu an Antalya'dan satın aldığım, büyük paraya basıp paraya basıp satın aldığım kuşların esas sahibi Derya abimdir. Onu söyleyeyim. Buradan ilk yayınımız, doğru mu?
Aynen.
İlk yayınımız ama ben bu kadar hiç bu kadar bir toplu kuş almadım ustadan. Özellikle söylüyorum. Buraya geldik, Mahmut abiyle oturduk. Bir tane erkek aldık. Hayran aleykümselam. Bir tane dişi aldık. Gittik geri bir erkek getirdik. Geri beyaz perçem dişiyle dumanlı erkeği aldık geldik. Yani e, hep kendimize kuşlar aldık. Bugün ustam işi gücü rast gelsin. Beni kesinlikle kırmadı. E, bir kuş seyretmeye geldik. Şimdi o kuşu da anlatacağız size. Ustam ne diyorsa sözünün arkasındayım her şekilde. Yeter ki Allah rızası için kuşu havaya verin. Havada görün. Hatta ustam biraz önce bir cümle kullandı. Aynı sözün ben de arkasındayım. Şimdi onu da anlattı, söylettireceğim size. Haber abi aleykümselam. Güvendiğin, ticaret yaptığın adama ver. Kuş kaybolursa e, kaybolur. Ona bilemiyorum. Ama kuşu uçurup oynattıktan sonra, tadını aldıktan sonra kardeşim pazarlığını ona göre yap dedi. Ona göre istedi, istesin, iste kuşuna dedi. Şimdi o kuş burada. Ramazan'ım hoş geldin kardeşim benim, işin rast gelsin. Usta evet, o kuş hangi kuş onu bize bir söyle. Ne yapıyor, ne diyor?
Kardeş sağ ayağı boncuklu, mavi boncuklu yavru. Bunların hepsi birbirine giriyor. Hepsi kardeş de. O yavru tüyden biraz daha erken çıktı gibi bir şey yani, ince tüyden. Daha baş kanatlarda ne sıkıntı bir şey yok. Şu anda onu uçuruyordum. otuz kırk seferin üstünde ben sefer yap saymam. iki iki buçuk saatin üstünde bir buçuk metreye altı sağlam, üstü sağlam, altında sıkıntı yok, üstünde sıkıntı yok. sekiz on on iki takla. En kötü son seferleri altı yedi takla.
Soner'e de dedim ki para almayayım, götür uçur. Paramı sen öyle ver. Yok abi ben alır satarım dedi. Sattığın adamdan para alma dedim. Ver adama uçursun, paranı öyle al dedim. Ne yaparsa yapar artık. Ben paramı aldım.
Abi e, ben şimdi şöyle söyleyeyim.
İster satar ister kendisi besler.
Ve onu da anlatayım size. Baba köpeği havlattırma, bir otur hele. Köpek şuraya otur. Oraya bir otur. Köpeği havlattırma. Şimdi onu da abi Derya abimin bir şeyleri var. Kuşların özelliği var. Şöyle hemen çevireyim. Kuşların bir özelliği var. Onu anlatayım. Yerimiz çok yakın Derya abiyle. Kuş, burada uçan kuş alışmıyor. Kolay kolay bizim oraya alışmıyor.
Benim kuşlarım yüksek uçar gezer.
Aha. Evet. Yani alışmıyor. O yüzden e, tereddütte kaldım. Yoksa şu Allah için konuşmak gerekirse o beyazı ben kendim uçuracaktım. Büyük bir şey söylüyorum. Yayının başında da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Eğer ki şayet şu kuşlardan bir tane yani şöyle oldu böyle oldu diyen adam abi garantisi var kuşların. Derya abiden ben garantisini aldım. Ben de büyük bir yemin ettim. Vallahi billahi tillahi ben bu işi bırakırım. Bak açık konuşuyorum. O mavi boncukluyu yıkabilirler mi usta?
Abi uçursun, biz buradayız. Telefon etsin, seni arasın, sen beni ara.
Bakın şimdi şurada Musa abim hoş geldin. Şurada gördüğünüz kuşların hepsini aldım. Usta uçacak kuşun kaldı mı? Musa abim hoş geldin.
Hiç kalmadı abim, bir çift yavrum var, yeni yeme vurdu.
Onlar uçuracaksın değil mi?
Onlar uçuracağım.
Şimdi bakın şurada bir dumanlı var. Benek gibi dişi. Geçen biz bu kuşun bacısını mı satın aldık?
Bacısını aldım.
Bacısını satın aldık. Bacısı ben de bu kuşun. Dumanlı benekli dişinin. O da hazır. O da kanat bekliyor. Ee, o da bende dumanının. O mavi boncuklu hangisiydi usta, onu bir göstersene. Kanadı inneli olan kuş.
Aa şu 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 bu taraf.
Şu değil mi? Şu kuş.
Evet şu.
Şu kuş. Bakın abiler şu kuş. Sonuna kadar kuşların arkasındayız. Ama satılır ama satılmaz. Hiç önemli değil. Açık konuşuyorum. Verdiğim paralara da zerre acımam. Ee, ustam böyle toplu kuş hayatta satmadı. Ben bu ustamdan bir tane iki tane. Doğru mu usta?
Aynen.
Bir tane iki tane kuş aldım. Büyük bir laf söyledi bana. Ben her zaman ustamın ne dediyse arkasındayım. Bakın o gökbeneklerin hep bunlar şey mi?
O gökbeneklerin hep torunları. Esas e, dedeleri onlar. Sendeki Antalya'dan gelenler.
Antalya'dan gelenler.
Evet, dedeleri onlar.
Dedeleri onlar. Abiler aldığımız kuşlar bunlar. Ustam sana zahmet. Baba oradan bir kalk. Kuşları bir içeri sür. Baba kalem kağıdın var mı yanında? Kalem kağıdın varsa bunları bir, ben bir yazayım. Kafam karışmasın. Şunları içeri bir sür.
Kardeşim bak bir daha bir şey söyleyeyim. Kuşlarda sıkıntı olursa Soner'i hiç aramayın. Direkt beni arayın. Benim fesim var.
La sana kurban olurum. Ben sana kurban olurum la.
He.
İşin rast gelsin ustala. Valla şu kapıdan bu kuşları böyle on tane kuş biri aldıysa kellemi koparırım. Sır, baba bu tarafa gelsen. Sıraya yazmış sıraya. Vallahi sıraya yazmış. Nereye sıraya yazdıydın sen şu kuşu? Yavruları, mavi boncukları?
Nasıl?
Eskişehir'e mi göndereceğim diyordun?
Onlar e, İstanbul'a gidecek, Eskişehir'e gidecek, Nevşehir'e gidecek.
Vallahi bak bunlar, bunlar hep sıraya yazmış, sıraya sıraya kuşlar.
Bunlar hep oralara gider.
Vallahi sıraya yazmış ama ustam beni kırmadı. İşi gücü rast gelsin. Ha Şöyle senden bir iki dakika bir şey rica edeceğim. Şöyle gel abi. Kapımızı kapat. Baba salmamızı getir. Kapımızı bir kapat baba. Gel. Salmamızı getir. Sen şurada yaza dur. Şimdi onu da göstereceğim. Bendeki kırganadın bu kızı değil mi abi? Kızı, sarı benekli kırganat. Bakın. Bendeki kırganatların şöyle bir geç bakayım. Kızı. Sarı kırganat akkuyruk akbaş.
Bak getir, getiriyorum bak.
Ha öbür kızını bir getir abi. Ben asıl bunları da satın alacaktım da usta Sedat abi.
Oğlum kağıt yok da sigara kağıdına yaz.
Tamam baba yaz. Yaz kafamız aman kuşlar sıkıştırma usta.
Yok yok oğlum.
Heh. Bakın bendeki kırganadın kızı, bu da kızı. Bunu Antalya'da uçurdu değil mi?
Antalya'da uçurdu. Ben de uçurdum gittim oğlumun yanında.
Oğlun yanında. Şöyle bir at abi. Heh, at. Bakın bendeki kırganatların kızı bu da. Geçen sene şey geçen sefer geldiğimizde ben bu dişiyi alacaktım. Sonraki öğrendik ki bu dişinin anne, babası, ebe, dedesi bu beyazların Antalya'da oğlundaymış Kamil abi de değil mi?
Evet.
Kamil abiyi aradık. Satarsa dedi Kamil oğlumdan alırsın dedi. Oğlu beni kırmadı, ben de oğlunu kırmadım. Öbür kızını da atsana sana zahmet usta. Heh. Bunlar kızlara bakın abiler. Bendeki kırganatların öp öpöz kızları bunlar.
Öpüz kızları.
Bunlar torunları mı?
Bunlar torunları.
Bunlar torunları, bunlar öpöz kızları.
Beyaz verir, gök verir, her türlü rengi verir, dumanlı verir.
Ula sana. Sen suratını asma da bak canını yerim, seni seviyorum.
Bak bir, sana bir kuş daha göstereceğim.
Göster. O sakat erkeğimizi bir göstersene abi. Bunların o sakat erkeği bir göster sana zahmet. Abiler Türkiye bizi konuşmazsa ben bu işi bırakacağım. Bakın bu beyazlara diyorum, bu beyazlara. Adam sıraya yazdığı kuşları ben ustam beni kırmadı. Bu zaman da destek oldun, işin gücün rast gelsin. Ha şöyle. Bizim öldürdüğümüz duman erkeğin babası doğru mu?
Aynen.
Bakın abiler. Bir cümle kullandık. Dünya bir yana, bu kuş bir yana mı?
Evet.
Bir arkadaşım bir tanesini isim vermeden konuş.
Bak aşiret aynen adını da söyleyeyim. Geldi dedi ki para hiç önemli değil. Açık çek vereceğim, senet vereceğim dedi.
Senet. Sen...
Erkeğe götüreyim dedi, vermedim.
Bunların beyazların neyi bu?
Bu, bu o şeylerin, sendeki alaların kardeşleri.
Alaların. Bendeki alaların kardeşleri bu.
Kardeşleri.
Dumanlı akkuş.
Bunların esas ana baba gökbenekli beyaz.
Bizdeki kuşlar.
Onların hep daha esas ölen, esas esas ölen.
Daha esas esas.
En son nesil sende, ana baba sende işte. Bir de bende var erkek.
Bir de erkek sende var. Vallahi o kuşları da vermiyordu gene. Bakın kuşu bir şeye benzetemezsiniz. Kanadı sakat ama burada bütün kuşlar gider. Bu erkek kalır. Doğru mu usta?
Aynen bak sana sendeki alaların bir, bir kardeşini daha göstereyim.
Göster usta.
Yeter abi.
Bak yedi yaşında.
Anam erkeğim. Bendeki erkeğin salı gibi aynı kopyası. Hay maşallah. Hay maşallah. Bu kardeşi mi? Bendeki erkek.
İşte o sendeki, sendekilerin bunlar kardeşleri.
Dumanlı erkek ne?
Ha, aynen.
Şu beyaz erkek. Bunlar da o bendekilerin yavrusu şu kırganatları.
Ha, bunlar da bunlar da sendekilerden hep yavruları.
Savaş abi hoş geldin. Abiler selamlarınızı alıyorum. Hakkınızı helal edin. Bunlar ustamın vazgeçilmezleri. Ee, o gökbenekli kırganatlar bendeki olanlar sende olsaydı verir miydin?
Vermem abi onları ben.
<laughs> Vallahi billahi bak.
Vallahi vermem.
Bunların bak şu gökbenekli kırganatların atalarını biz Antalya'dan getirttirdik oğlundan. Satarsa dedi. Satacağını sen biliyor muydun Kamil abinin?
Satmaz diyordum, sen daim mayım dediğince iş, iş karıştı.
Telefonda abi hiç dediği rakama hiç kiletmedim. Aleykümselam Kübra abi hoş geldin. Emmi şu kuşların yerine bir koy damızlıklarını. Biz şu kuşları kağıt kalem aldın mı? Babama yazdıracağım yazdıracağım kuşları. Bak şimdi iyi dinleyin buraları. Şu on tane kuş var. on tane kuş aldık. sekizi hazır. iki tanesi sadece havaya verilmiş yavru. Diğerleri hazır kuşlar. Sadece burayı kulak misafiri dinleyin. Abi satılmazsa ben kendi kapımda uçururum. Ben kendi kuşları biliyorum, satarım, ederim. Hiç bu, bu zaman bu kuşları çıkartacağım. Başka kuş çıkartmayacağım. Akşama ey mi yaman bey mi yaman göreceğiz. Sizin onların tezgahta sattıkları şöyleymiş böyleymiş dediği kuşların, milletin anlattıkları kuşların. Abi Allah için konuş. Bak Allah için soruyorum usta. Sen bu kadar toplu kuş verdin mi? Allah için konuş.
Şöyle çok toplu kuş verdim de yakaladığım kuşlardan verdim. Ha. Çok toplu kuş verdim. on on beş tane verdim yakaladıklarımdan. Onların kümesleri ayrı olur.
Beyazlardan bunlardan özlerinden verdin mi?
Bunlardan çift çift dahi vallahi çok zor.
Çift bile vermedin değil mi?
Tek tek.
Hep tek tek verdin. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Şu bize bir mavi boncuklu nerede? Onu bir, bir yakala emmi. Sana zahmet mavi boncukluyu. Beğenilere de dokunalım abi. Bahsettiğimiz kuş bu. Dişi değil mi?
Diş abi.
Yani boncuklarını sökme, boncuk paranı vereceğim ben. Tamam.
Tamam tamam abi.
Ee, ne tarafında? Hangi boya?
Sağ ayağı boncuklu sağ.
Baba sağ ayağında mavi boncuk var. Kanadında innesi var.
İnce tüyde.
Sağ ayağında mavi boncuğu var. İnce tüyde. Bu kaç tane yapıyordu şu?
Abi şimdi e, palavraya girer, şu kadar yapıyor dediğim palavraya girer. Alıp adam uçuracak. Eğer o sandırmazsa adamı bir buçuk metreye beni arasın.
Bak abiler o
Beni arasın.
İğneli mi yazayım?
sandırması.
Kanadı.
Kaç tane yaptıydı bu usta? En son atladığında.
Otuzun üstünde.
otuzun üstünde. Baba kupacılar alın.
Bak kupacılar.
O, alın bu kuşu uçurun. Sonuna kadar arkasındayım bu kuşun. Kanadında innesi var.
Beni arasın.
Erkan bu.
Sağ ayağı boncuklu dedim.
Sağ ayağı boncuklu, mavi boncuklu.
Mavi.
Mavi boncuk.
Tamam. Dişi beyaz.
Mavi boncuk.
Tamam baba. Onun, bunun kardeşleri vardı. Onları bir ver usta sana zahmet. Bunu bak.
Sol ayağı boncuklu.
Sol ayağı boncuklu, mavi boncuklu.
Mavi boncuk.
Bunların bunların durumu ne usta?
Bunlar burnu dikiyor üç dört takla.
Bunlar garantisi son.
Aynen aynen bak tüyde olduğu için gevşediler.
Evet.
Ha, ta, kanada binmediler daha.
Abiler size bildiklerinizi unutturacak. Allah nasip ederse inşallah.
Sol ayağı.
Baba bir, te, iki bir tane daha kardeşi var. Ondan iki tane. O bir de şu. Şu mavi boncuklu değil mi dayı?
Aynen.
Heh. Onu, onu iki tane olarak işaretle. Bir tane de kardeşi var. Aynı.
Yalnız bu iki sağ, sol ayağı mavi boncukları bir ay, bir buçuk ay bekleyin kardeşim.
Ha şey, sol ayağı iki
He, sol ayağı iki
Anlayın, anladın mı?
olan değil mi?
boncuklu iki tane kuş var. Evet.
Sol ayağı.
Ha, sol ayağı boncuklu mavi.
Evet baba.
Öteki bir.
Ha, sağ boncuklu bir.
Vallahi abi bu kuşlar yazılmayacak gibi değil. Yanlış anlamayın. Öyle vıldır vızlık kuşlar değil. Cafer abi hoş geldin. Kübül abi hoş geldin. Erkan baba hoş geldin. Selamlarınızı alacağız dostlar. Selamlarınızı alacağız. Heh. Bunun bacısı yuva kardeşi ben de şu an kapıda.
Bak.
Kupayı uçuracağım bakın bu kuşun yuva kardeşine. Ha. Onu söyleyeyim. Dumanı benekli bir dişi. Ben de. Bu kaç tane yapıyordu usta?
Abi bu ya hepsi benim kuşlarıma ben şu kadar demeyeyim yani.
Bir uçursunlar diyorum.
Uçurun bakın he, uçurun bakın abi ya.
Bir uçursunlar bir görsün abi. Bir uçurun bir görün. Bakın bunun yuva kardeşini de ben de e, ne zaman oldu usta? İki ay oldu mu alalı? İki ay oldu.
Oldu herhalde.
İki aydan beri ben de kuş kupayı uçuracağım. Dumanı dişi aynı yuva kardeşi de ben de.
Bak kardeşim hepsi tüydeler. Bunlar biraz bekleyecekler. Baş dörtte. Ha, kırmızı bak.
Kırmızı boncuklu. Bu dişisi mi erkeği mi?
Dişisi bunu da uçurabilirler.
Cem abi aleykümselam. Bu kaldırdığın, bugünkü kaldırdığın değil mi?
Bugünkü kaldırdım.
Baba hangi ayağında boncuk var bunun?
Sol ayağı, sol ayağı.
Sol ayağı kırmızı boncuklu baba.
Kırmızı boncuklu.
Sol ayağı kırmızı boncuklu. At.
Bunun eşi hangisi abi?
Aha o da, da erkek olan orada. Sol, onda mı sol ayağında?
Heh, bu da erkeğe belli zaten.
E, erkeğe, o da erkek. Erkeğin durumu ne?
Erkek de bak o erkek de tüyde. Kuyruk tüyünü.
Bu da uçurduğun kuş hazır olan değil mi?
Bu da uçurduğum evet.
Hazır. Kuyruk tüyünde bu da. Cem Baba hoş geldin Cem Baba. Baba iki tane o kuşlardan kırmızı boncuklar.
Kırmızı.
He, kırmızılardan iki tane.
Sol ayağı.
İki.
Hay senin canını yerim lan. Bunların hepsi hazır ha. Hazır hazır. Sadece dediğim gibi bir ay, bir buçuk ay bir e, bu kuşlara bakın mavi şey işaretler hariç bunlara biraz zaman vereceğiniz, zaman tanıyacağınız.
Bak kardeş. Bak bak. Kanat kuyruk tüyü.
O hangi ayağında hangi boncuğu var?
Ha bu sağ ayağında
Sağ ayağında sarı boncuğu var baba. Yeşil mi?
yeşil yeşil aç.
Yeşil boncuğu var sağ ayağında. Yeşil boncuğu var sağ ayağında.
Öyle.
Ben bu kuşlara çok para bastım. Çok çok. Çok para bastım ben. Dur. Ben yakalayayım usta şöyle. Anam anam anam.
Yok şu şu.
Yeşil boncuklu bir değil mi?
Hı.
Yok iki bir tane daha.
Yeşil boncuklu iki tane. O da mı sağ ayağında?
Ha bu da sağ ayağında. Şey şey pardon sol sol.
Sağ ayağında o da sol. Sol ayağı iki tane yeşil boncuk.
Bu da hazır. Bunu beş saat en son beş saat uçurdum kardeşim bak bu da bu, sol
Sağ mı sol mu?
Sol.
sol
Sağ mı sol mu?
Usta ona bir işaret koyak.
sol sol.
Onun kuyruğunun ortası mı boş?
He.
Ha onun bunun kuyruğunun ortası.
E bana sağ yazdırdınız.
Tamam sol.
Sol yaz ya.
Sol baba. Bu beş saat mı uçtu en son?
En son beş saat uçurdum. Ondan sonra da tüye bıraktım.
Sol iki tane değil mi?
İki tane.
Tüyo bak. İki tane baba ondan. Kuyruğun ortası boş olanı biliyorum tamam. Usta şu var. Mavi boncuklu. Benim bir elimde.
Bu da kanat tüyü baş bir de.
Bu bak baş bir de. Kaş bir de kanat tüyünde. Abiler en, en geç olanlar bu erkek de bunlar mı?
Evet, bu da erkek.
Bu da erkek. En geç olan.
Sendeki sol, o da aynı bunun eşi.
O da aynı mavi boncuklu.
Ha.
Mavi de yok da biz bunlar su yeşili gibi bir şey. Gene mavi diye ki.
Mavi mi açık mavi değil.
Bakayım hele.
Açık mavi baba, açık mavi.
Ha.
İki,
Açık mavi.
Yeşil ayrı.
he, açık mavi. İki tane de bunlar var. At abi şunu da at oraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Kardeş Allah utandırmasın inşallah ha.
Allah razı olsun. Abiler kuşlarla
Bizim bizim yerimiz, bu yurdumuz belli abim.
Sol mu sağ mı?
sol sol.
Sol.
Abiler e, bu kuşları çıkartacağım. on tane. İlk defa ustamdan on tane bu kadar kuş aldık. E, ben buraya geldiğim zaman bir tane alıyordum. Kendim uçuruyordum. İşte e, şöyle söyleyeyim. Kapının önünde çok kuş uçurdum ben. Ustamın gerçekten muazzam. O beş yaşındaki uçurduğumuz beyaz erkek falan hep ustamın kuşuydu. Onu da söyleyeyim. Allah nasip ederse inşallah kurban olduğum Allah e, satı pazarı versin. on tane kuş çıkartacağım bunları. Başka kuş çıkartmayacağım. Abi biz dostsak, abiysek, kardeşsek şu kuşlar bizim yüzümüzü kara çıkartırsa söz bir Allah bir. Vallahi billahi tillahi ben bu işi bırakacağım abi. Söz veriyorum. Ustamın yanında söz veriyorum. Allah hemen boşa çıkartmasın.
İnşallah kardeşim Allah utandırmasın.
Taylan abim teşekkür ederim. Abiler e, yayını kapatıyorum. Ustamın buradaki kuşları da damızlıkları da gördünüz. Zorlu bir mücadele oldu. Aç kapıyı da tozdan çıkalım be. Bir buçuk iki saat bunlara vallahi tantana yaptık. Ustam beni kırmadı. Ustamın şöyle yerini de göstereyim. Buraya uçuruyor kuşları. Özellikle söylüyorum, o mavi boncuklu kuş var ya. Şurada bir cümle kullandı ustam. Dedi ki Soner paranı verme. Para varan verme bana dedi. Götür kapının önüne dedi. on gün on beş gün alıştır. Uçur, kupaya at, oturak pazarlığımızı ona göre yapak dedi. Mavi boncuklu için.
Kardeşim çalışın neyi görürsünüz inşallah. Kafayı nereden kırarsa. Yeri bellidir ama kafayı kırdığı zaman kesinlikle kaçmaz.
Es geçmesi olmaz değil mi?
Es olmaz. Çalışması on numara.
Abiler.
Hayvana biraz bakın, ben biraz fazla yem, karışık yemleyi veremiyorum. Bizim durum iyi değil, emekliyiz ha.
<laughs>
Biraz da tüy de hayvanlar.
Abiler sizlere öpüyorum. Hakkınızı helal edin. Ustanın on tane kuşunu aldık. Akşama bombalayacağız. Yayınımızı biraz böyle e, nasıl diyeyim vakitli açarız. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Kalın.